Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Bugün Aslı ve Kerem'le oyuncak kutu açılımları yapacağız.
Aa,
Ee, amcası Aslı ve Kerem'e İngiltere'den böyle çok güzel, evet Kerem'e çok güzel bir araba seti almış.
Araba bana.
Aslı'ya da böyle çok güzel böyle siyahi bir deniz bebeği almış.
Gerçek bir çiftliği var.
Deniz kızı, bakın arkadaşlar çok güzel.
Hadi atarım.
Evet, şimdi Kerem'in arabalarından başlayalım açmaya.
Baba atarım.
Hadi bakalım Kerem, açmaya başla arabanı. Çıkar bakalım şöyle.
Tamam.
Hadi çıkar anneciğim bakalım. Evet bakın. Çok güzel. Bakalım neler varmış. Kerem bana tek tek gösterir misin anneciğim? Göster bakalım bana tek tek. Evet. Evet. Bakın arkadaşlar bunlar suda renk değiştiriyorlar.
Gerçek çiftliği.
Arabamızı Kerem böyle düzelim anneciğim.
Anne.
Evet, bu ikisi renk değiştiriyor.
Baba su getiriyor.
Evet, baba bize su getirecek. Çocuklar bu arabalarımız renk değiştiriyor ama sıcak suda renk değiştirdiği için birazdan bunları sıcak suda renk değiştirip değiştirmediğine bakacağız.
Al al.
Evet Kerem bak, evet çok güzel bir kırmızı kamyonet var.
Gayet gayet.
Evet, burada çok güzel bir yeşil kamyonet var.
Bak.
Bakayım anneciğim mi? Çok güzel mavi bir yarış arabası var.
Burada bir tane güzel.
Bakalım bir. Evet, yine bir sarı yarış arabası var. Hadi tek. Hadi bakalım. Al bakalım.
Ha, mor renk araba.
Evet, o da turuncu, bu da mor renk. Evet arkadaşlar, bütün sadece şu ikisi renk değiştiriyor.
Yarış arabası.
Bunlar da bizim güzel arabalarımız.
Hadi anne, annem hadi.
Şöyle düzelim.
Çok güzel.
Kerem kutuyu verir misin anneciğim? Evet, bütün kutudaki araçlarımız bu şekilde. Birazdan sıcak suda renk değişimini de yapacağız. Arkadaşlar şimdi burada soğuk suyumuz var. Arabalarımızı soğuk suyun içine attık. Burada da çok kaynamış bir sıcak suyumuz var. Aslı birazdan bunu içine atacak ve arabalarımız renk değiştirecek. Bunu alalım anneciğim. Bu olmaz çünkü.
Dur, dur. Bunu atalım.
Hadi bakalım. O olmaz anneciğim. Bak bunları yapacağız. Aslıcığım yap bakalım. Wow, turuncu oldu.
Sihir gibi.
O da olmaz anneciğim.
Anne.
Bir dakika anneciğim, bunu alalım. Şimdi sen at anneciğim.
Tamam.
Kerem sen at anneciğim.
Hadi gel.
Turuncuyu at bakalım.
Al sana.
Hayır, bunu alacaksın.
Bunu alacağım, bunu atacağım.
Buraya atacaksın. Wow, Kerem gördün mü? Sarı oldu.
Gibi. Hadi atalım.
Gördün mü anneciğim? Kerem'le videomuzun sonuna geldik. Kerem'in arabaları bu şekilde arkadaşlar. Kerem'le videomuzun sonuna geldik. Kerem'in arabaları bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bu da Kerem'in ikinci oyuncak kutu açılımı. Kerem bunu heyecanlanıp kutusunu açtı. Evet arkadaşlar bakın böyle çok güzel bir uzaktan kumandalı aracımız var. Altında kırmızı ve yeşil ışıkları yanıyor. Böyle bir kumandamız var. Bir dakika anneciğim, bunu da gösterelim. Evet. Şimdi birazdan arabamızın çalışma şeklini size göstereceğim. Arabamızın size özelliklerini göstereceğiz.
Bakın kırmızı, mavi ve yeşil ışıkları yanıyor bu şekilde. Şimdi size hızını göstereceğim. Bakın bu şekilde çok güzel gidiyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel bir araba. Kerem çok beğendi. İkinci araba kutu açılımı bu şekildeydi. Kerem, arabanı beğendin mi anneciğim? Görüşürüz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.